Merhabalar dostlar, arkadaşlar 4 Eylül 2024'te saat 16.58'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Arkadaşlar haber geldiğinde aslında tam bu sırada hisse oldukça sert bir şekilde yükseldi. Onu da söyleyelim çünkü haber gayet de güzel. Baktığımız zaman arkadaşlar hisse haber gelmeden önce 48-38 liradayken bir anda 50 lira arkadaşlar kaçı 50 lira 75'i gördü. Yaklaşık olarak da 2,5 liraya yakın, yani neredeyse %5, %4, %5 civarında, %5 diyelim. Hızlı bir şekilde zıplama yaptı ama seansı arkadaşlar artı 0.8'de kapattı. Onu söyleyelim, haber güzel. Kontrolmatik'in haberi yeni iş ilişkisi kurulması şeklinde haberimizin özeti. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Haber zaten burada yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Şirketimiz ile yurt dışında yerleşik bir müşterimiz arasında imzalanan toplam 2 adet arkadaşlar 220-66 kV trafo merkezinin mühendislik enerji dağıtım sisteminin koruma, kontrol, otomasyon kapsamları için 15 milyon 565 bin euro arkadaşlar. Bakın 1 euronun 37.72 TL olduğunu düşünürsek 15 milyon üzerindeki lot euromuz arkadaşlar, şuradaki miktarımız yaklaşık 587 milyon liraya tekabül ediyor ki ciddi bir rakam arkadaşlar. Yarım milyar TL'nin üzerinde. Sözleşme bugün itibariyle imzalanmış. Bu proje ülkenin enerji dağıtımı sürdürülebilirliği için önem taşıyan bir proje niteliğinde olup gelecek dönemde benzer projeler referans olacak niteliktedir diye de özetleri geçmiş. Hayırlısı olsun inşallah. Diplerde gezen hisseyi arkadaşlar hızlı bir şekilde trendini yukarı çevirebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.